Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, biz beş Ağustos'ta e, kedimizi en son beş Ağustos'ta gördük ve kaybettik arkadaşlar. Böyle iki metrecik boyunda mı ne? Ee, cinsi Scottish, adı Latte. Böyle latte renginde. Görenler yoruma yazabilir mi ne olur arkadaşlar? En son beş Ağustos'ta göründü. Cinsi Scottish. Latte renginde böyle. Latte ismi de. Ee, cinsi Scottish dedim ve diğer cinsi erkek arkadaşlar. Hmm, e, şey arkadaşlar böyle çok büyük görükse bile latte iki yaşında aslında. Bir Scottish'ler öyle oluyormuş. Böyle kulakları aşağı doğru inik, gözleri böyle büyük, göz bebekleri bazen böyle çizgi oluyor, bazen benimki gibi büyüyor arkadaşlar. Ee, böyle bir kedi görürseniz ne olur yoruma yazın. Ee, çok özledim ben kedimi arkadaşlar. Şu anda bir dakika, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. altı gündür kayıp kedimiz arkadaşlar.
Altı değil, daha da çok.
altı. Şu anda on bir Ağustos'tayız. beş Ağustos'ta kayboldu ya. beş Ağustos'ta görülüp kayboldu hemen arkadaşlar. Ben kedimi çok özledim. Dışarılarda olamaz sanırım. Çünkü olsaydı zaten gelirdi. Kapıları e, aşağı kapımızı açık bırakıyoruz. Üst kapımızı kapatıyoruz. Ama görebilirdiniz arkadaşlar. Ne olur görenler yoruma ne olur yazsın. Eğer kanalı yoksa yazamayanlar, kanalı yoksa yazamayanlar kanal açıp yazsın.